Santral sinir sistemi antikonvülsan ilaçlar yani antiepileptikler bu videoda ele alacağımız konu. Antiepileptikler çoğunlukla adı üstünde epilepsi hastalığının tedavisinde kullanılır. Epilepsi tedavisinde kullanılan ilaçlardan bazılarına ilaç ismi, endikasyonları ve yan etkilerini sıralayıp bakalım. İlk ilacımız fenitoin. Endikasyonları tonik, klonik ve psikomotor nöbet kontrolü, nöroşirurji sırasında nöbet önlenmesi, status epilepticus kontrolünde de kullanılır ayrıca. Yan etkileri ise ataksi, dizartri, konuşma bozukluğu, mental konfüzyon, baş dönmesi, yorgunluk, titreme, baş ağrısı, dermatit, Stevens-Johnson sendromu, mide bulantısı, diş eti hiperplazisi, karaciğer hasarı komplikasyonlarıdır. Oral ve IV yolla uygulanır. Fenobarbital endikasyonları jeneralize tonik-klonik ve kortikal fokal nöbetlerin uzun süreli tedavisinde, bazı akut çırpınma ataklarının acil kontrolünde ve daha basitçe söylemek gerekirse uyarıların beyinde yayılımını engeller. Yan etkileri ise kronik kullanımda ataksi, nistagmus yani istemsiz göz hareketleri, vertigo, psikotik ataklar görülür. Bulantı, kusma, döküntü, yüksek dozlarda ajitasyon, konvülsiyon, ilaç kesildiğinde tekrarlayan nöbet görülür. Buna da rebound nöbet denir. Primidon, parsiyel tonik-klonik nöbetlerin tedavisinde kullanılır. Genellikle fenitoin ile birlikte kullanılır. Primidonun yan etkileri ise başlangıçta sedasyon yapar ve kullandıkça azalır. Cilt döküntüsü meydana gelir, akut psikik bozukluk görülür, kan tablosu değişiklikleri yan etkileri arasındadır. Valproik asit, anormal elektriksel uyarıların yayılmasını engeller. Beyinde endojen madde olan GABA yani GABA aminobütirik asit düzeyini arttırır. Miyoklonik nöbetlerin tedavisinde etkin bir ilaçtır. Ayrıca petit mal, grand mal epilepsi tedavisinde kullanılır. Valproik asitin yan etkileri ise bulantı, kusma, sedasyon, ataksi, tremor, hepatotoksik etki, cilt döküntüleri, saçlarda dökülme, trombositopeni, trombositlerin kümeleşmesini engelleme gibi yan etkileri vardır. Karbamazepin anormal uyarının beyinde yayılımını engeller. Tüm parsiyel nöbetlerin önlenmesinde kullanılır. Ayrıca grand mal epilepsi, trigeminus nevralji yani 5. kafa çifti sinirine ait ağrılı lezyon tedavisinde kullanılır. Yan etkileri ise uzun süre kullanımı, stupor, koma, solunum depresyonu, vertigo ve uyku haline yol açabilir. Bunlarla beraber bulantı, kusma, aplastik anemi, kan tablosunda bozulmalar, karaciğer toksitesi, teratojenik etki gibi yan etkileri vardır. Etosüksimid, anormal elektriksel uyarının beyinde yayılmasını önler diğer ilaçlar gibi.
Petit mal epilepsi tedavisinde ilk tercih edilen ilaçtır. Etosüksimidin yan etkileri ise bulantı, kusma, uyku hali, laterji, baş dönmesi, huzursuzluk, ajitasyon, anksiyete ve cilt döküntüleri, bunların yanında lökopeni, aplastik anemi, trombositopeni ortaya çıkabilir. Klonazepam, petit mal, grand mal ve status epilepticus'ta kullanılır. İlaç birdenbire kesilmemeli, doz azaltılarak kesilmelidir. Klonazepamın yan etkileri ise yorgunluk, uyuşukluk, uyuklama, reflekslerde yavaşlama, solunum depresyonu yan etkileri arasındadır. Diazepam da status epilepticus'ta kullanılır. Daha önce değindiğimiz için burada değinmedim. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.